Evet, ne yazacağım şimdi?
Frekans TV.
R nerede?
Merhaba arkadaşlar, Frekans TV'ye hoş geldiniz. Yine akşam haberleriyle karşınızdayız. Bugünkü haberimizde çok ilginç bir konuya dikkat çekeceğiz. 2017'nin sonuna kadar kamu kurum ve kuruluşları F klavye kullanmak zorunda kalacak. Yanlış duymadınız. Artık kurum ve kuruluşlarda F klavye kullanılacak. Düşünsenize artık her evde kullanım zorunluluğu olduğunu. Şu anda elimde 25 TL'lik bir klavye var. 2017 kamu kurum ve kuruluşları standardına uygun bir şekilde tamamıyla Türkçe karakterle donatılmış. Türkçe açıklamalarla donatılmış klavyenin Q klavyeden, yani işte Caps Lock, Tab gibi tuşlarla donatılmış klavyeden ne gibi bir farkı var ona değineceğiz. Hadi gelin hemen başlayalım ve aynı zamanda bu klavyeyi Seda'ya da deneteceğim. Bir cümleyi tam anlamıyla yazabilecek mi onu da görmüş olacağız. Hemen başlıyoruz. İçerisinden tamamıyla Türkçe kullanım kılavuzu çıktı. İşte kısaltmaların anlamlarını göstermişler. Talimatlar bulunmakta. Onun dışında garanti belgesi de burada. Kutu içeriğimiz bu kadar. Sadece klavyemiz ve kullanım kılavuzumuz çıkmakta. Standart klavye tasarımının biraz dışında daha bir estetik bir şekilde yaklaşmaya çalışmışlar. Tasarımsal derinlik katmaya çalışmışlar. Girintili çıkıntılı bir tasarıma sahip. Medya tuşları var burada. Tuşlar oldukça rahat. Tuşların sesini duyabilirsiniz. Çok sessiz. Medya tuşları birazcık daha sesli çünkü çok boşluk var. Kendisini fazlasıyla itiyor. Bu tuşlar daha iyi. Buradaki medya tuşları normal kullandığımız klavye tuşlarına nazaran çok daha ses çıkartan, birazcık daha sert olan ve basınç gerektiren bir yapıda. Klavyemizde tuşların boyu eğimli değil, tamamıyla düz, eşit bir şekilde dağılmış. Ona göre kullanım amacınıza uygun nitelikte klavyenin boyunu yükseltebilirsiniz. Sert plastik malzemeyle donatılmış. Klavyeyi salladığımızda ses çıkmaması çok dikkatimi çekti. Şu anda klavyeyi sallıyorum.
Klavyeden ses çıkmıyor. Bu da aslında bir nevi fiyatına göre kaliteli olduğunun bir işareti. Onu da belirtelim. Tasarım hoşuma gitti 25 TL için. Eğer hani F klavye kullanmaktan keyif alıyorsan standart tasarıma sahip çekici olmayan F klavyelere nazaran çok daha çekici duruyor. Çünkü hem mat hem de parlak siyahla pekişmiş, yer yer kabartılı yüzeyin elde bıraktığı his de hiç fena sayılmaz. En önemlisi ise Türkçe ile, tamamıyla Türkçe ile donatılmış olması. Bu açıdan da hani İngilizce terimleri ya da kısaltmaları anlamayanlar için de iyi bir dost olabilecek kapasitede donatılması diyebiliriz.
Evet, ne yazacağım şimdi?
Frekans TV.
10 saniyede mi?
Evet, 10 saniyede Frekans TV yazacaksın.
Tut saniyeyi. R nerede?
Oo, çoktan 13, 14.
Kaç saniye oldu?
14, 15 falan oldu.
Hı, ama zormuş ya.
Hadi bakalım ikinci deneme. İkinci denemende 10 saniyede yazabilecek misin? Başladı. Tam 10 saniyede yazdım. <laughs> İkinci denemede başarılı oldu. Şimdi Seda yaz sadece. 10 saniyede adını yazabilecek misin? Hadi. Yazdın. Tamam, bu kadar. Ne söyleyebilirsin klavyede tuşları hakkında?
Klavyenin kendisi güzel de F klavye zor ya. Parmak alışamamış ya. Telefonda bile Q klavye kullanıyoruz sonuçta. F klavye
Güzel bir noktaya parmak bastın. Sonuç olarak kapanışı senin yapmanı istiyorum Seda. Yani buradan arkadaşlara ne söyleyebilirsin?
Allah kolaylık versin işte öğrencilere.
<laughs>
<laughs> Biz Q'ya devam.
Elimizden geldiğince tanıttık. Bugünlük de videomuzun sonuna geliyoruz. Faydalı bir konuya parmak bastıysak ne mutlu. Elimizden geldiğince farklı konularla da dikkatinizi çekmeyi planlıyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Bu tarz şeylerin gelmesini istiyorsanız da paylaşıp destek olun. Hoşça kalın.